Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları TYT Soru Bankamızın TYT kampına hoş geldiniz. Bu videomuzda 92 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Urfalılar der ya, hocam başlayak mı? Başlayalım arkadaşlar, haydi. Bir giyim firması tasarladığı ceketlerinin iliklenme kısımlarına ikişer tane düğme takmıştır. Ve toplam 30 tane ceket siparişi vermiş. Bir saniye, 30 tane ceket siparişi veriyorsan ve her cekette de 2 tane düğme olacaksa o zaman toplam bizim kaç düğme almamız lazım? Hocam toplam 60 tane düğme almamız lazım. Tamam. Düğme, düğme eşittir 60. Tamam. O zaman ne diyor bu mağazadaki ceketten kaç tanesi? 2 delikli düğme kullanılmıştır. Arkadaşlar burada x tane kullansın. Burada da 60 eksi x tane kullanılmaz mı? Ve toplam delikleri saymışlar. 192 tane olduğunu not almışlar. Tamam. İkişerli toplam eğer x düğmemiz varsa kaç deliğimiz olur? Hocam 2x artı. Dörderli yani 4 delikten 60 eksi x düğmemiz varsa çarpı 60 eksi x eşittir 192'ye. Al sana 192. Hadi fışt fışt yapalım. Eksi 4x 2x'ten topladım. Eksi 2x mi? Artı 240 eşittir 192'ye. Hocam eksi 2x'i karşıya atalım. 2x eşittir 192'yi bu tarafa atalım. 48 mi oldu arkadaşlar? Evet. X'i kaç buldum? X'i 20. Evet söyleyin söyleyin söyleyin. 24 buldum. Tamam. Demiyor iki delikli kaç düğmemiz var. Arkadaşlar normalde 24 tane düğmemiz var. Ama diyor ki kaç cekette kullanılmıştır? Her cekette kaç tane kullanılırdı? 2 tane kullanılmıştı. 24 bölü 2'den cevap 12'dir. Soru bitmiştir. Olay anlaşıldı mı? Bak kaç düğme kullanılmıştır demiyor. Kaç cekette kullanılmıştır? Ondan dolayı her cekette 2 tane olduğu için bölü 2 soru bitmiştir. Olay anlaşıldı mı? Mantık bu, olay bu. Güzel bir soru. Aşağıdaki bir okulun duvarına asılması planlanan 10 kare bölmeden oluşan bilgilendirme panosu verilmiş. Tamam. Şimdi orta çıtalar ortak zaten görüyorsunuz.
Diyor ki her kare bölmenin çevresi tahta çıtalardan yapılacak ve yan yana iki bölmenin de ortak kenarı için de çıta kullanılacakmış. Zaten belli görüyoruz. Toplam 620 santim olacak şekilde hesaplanıyormuş. Gençler izleyin beni. Şurası x olsun, şurası x olsun, şurası x olsun, şurası x olsun. Üste eğer 10 tane karemiz varsa bakın 10 tane. Üste 10x, altta da 10x. Ne etti arkadaşlar? 20x. Artı. Arkadaşlar 10 bölme 1, 2, 3, 4 köşelerde de olmak üzere toplam 11 tane sağlı sollu çıtamız yok mu? 11x. Bu bir kareydi ya. Bu da x zaten ama 11x. Tamam. 11x eşittir 620y. Ala sana 620. Bitti. X'in topladık kaç etti arkadaşlar? 33x eşittir. Pardon 31x ya. Ne 33 ya? Tövbe yarabbim tövbe. X'in toplamı kaç arkadaşlar? Aa. Hocam 11x'ten 20x'in toplamı ya bu şekilde <laughs> sanki bir şeyi temsil ediyor da o aklımda kaldı. Bunu bir silelim hele. <laughs> Kafam oraya gitti. Ah, şurası x. Tamam. X, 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 x. Tamam. Yani 11x. X'ini topladım. 31x eşittir 620'den. X'i kaç buldum? X'i 20 buldum. Bitti. Soru diyor ki eğer diyor bu kare sayısı 15'e çıkarılsaydı gerekli olan toplam çıtaların uzunluğu ne olurdu? Tamam, sıkıntı değil. Arkadaşlar biz eğer bunu 15'e çıkartırsam üstte 15x, altta 15x etti 30x artı. Tamam da eğer 15 tane çıtamız varsa, yani 15 tane karemiz varsa sağlı sollu, kusura bakmayın 16 tane çıta kullanırsınız. Yani 16 çarpı x bir fazlası eşittir. A benden A bunu istiyor. Topladığınız kaç oldu arkadaşlar? 46 x'i mi bizden x diyor? Sen x'in neydi? 20 idi. 20 ile 46'nın çarpımı nedir? 920'dir. Soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Bir apartman yöneticisi 90 adet promosyon deterjan ürünü almış ve bunu dairelere dağıtmış. Tamam, sıkıntı değil. Bizim apartmanda kaç dairemiz olsun? Baktım arkadaşlar burada 1 bölü 3 var ya. Ah, 3x tane dairemiz olsun. Tamam. 90 tane promosyon dağıtırsan bir daireye ne kadar düşer? 90 bölü 3x'ten o da eşittir 30 bölü x. Bu her daire düşen adet sayısı. Apartmanlardan 10 tane daire deterjanlardan almak istememiş. Tamam, sorun değil. 5 tanesi ise hakkına düşenin 2 katı kadar almış. Dur, dur, dur. 5 tane daire hakkı normalde buydu. 2 katı kadar almışsa 60 bölü x'tir. 2 ile çarptınız. Artı.
Bu durumda geriye kalan daireler, geriye kalan daire arkadaşlar toplam daire sayımız 3x'ti. 3x eksi 15'i çıkardık. Evet. 5'i burada. Onu da almaktan vazgeçmişti. 15 çıkartırsınız. Çarpı. Diyor ki 1 bölü 3'ü kadar fazlasını almışlar. Ha, bana bu 30 bölü x'in 1 bölü 3'ünü bulur musunuz? Hocam 10x yani 10 bölü x. 10 bölü x kadar fazla alırlarsa o zaman olur sana 40 bölü x. Ve bu eşittir toplam deterjan sayısına, yani 90'a. Gençler soru bitti. Bu apartman kaç daire vardır? Bizden 3x istiyor. Hadi bulalım. Tin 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 tin. Dur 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 dur. 1 0 1 0 1 0'ı götürsün. Tamam. Payda da x var. İçler dışlar çarpımından zaten 9x oldu. Eşittir. 5 kere 6 30. Al sana 30. Şu 4'e bana bir dağıtın hele. Artı 3 kere 4 12x eksi 60. Doğru mu arkadaşlar? 9x'i bu tarafa atalım. 3x kalır. Şu x'in toplamı da eksi 30. Karşıya attım. Artı 30. Tamam işte 3x 30'muş. Zaten soruda bizden ne istiyordu? 3x'i istiyordu. Zaten bulduğum şeyi direkt istenen şeymiş. Varmış çıkardı 30. Tabii ki var. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Güzel bir soru. Güzel bir soru, güzel bir soru. Bir spor kulübünde gümüş ve altın üyelikler varmış. Sabit ücret ve günlük alınan ücretlerin tablosu burada bize verilmiş. Tamam. Burak ve Can altın ve gümüş üyelikler almışlar. Tamam. Altın üyeliği alan Burak'mış. Gümüş üyeliği alan da Can'mış. Tamam. Buna göre spor kulübünde Can'dan daha fazla, Burak Can'dan daha fazla gitmiş. He, yani Burak büyüktür Can'mış. Ben dedim ki kaç gün giderlerse bunlar birbirine eşit olur. Önce bir onu bulalım. Tamam. Yıllık ücret zaten 1000 liraydı. Altın için bahsediyorum. Artı. B defa gitsin. Yani 20B. Ya da 20x diyelim. Yani eşit olsun bunlar birbirine. Eşittir. Diğeri 500'dü. Al sana 500. Artı 40 liraydı, 40x. Yani kaç artı 40x diyelim. Tamam arkadaşlar. Amacımız kaç gün giderlerse bunların fiyatları eşit olur. Onu bulmak. Hocam bu 20x'i karşıya attım. 20x eşittir. Şu 500'ü bu tarafa attım. 500 kaldı. 20'ye böldüm. X buradan kaç çıktı arkadaşlar? 25 çıktı. Ha, demek ki bunlar 25 gün giderlerse bunların fiyatları eşit oluyormuş. Tamam. Burak yazdım. Can yazdım. 25 gün göndereyim. 25 günde bu ne kadar ödeme yapar arkadaşlar? 25'ten çarptık 1500 lira ödeme mi yapar?
Evet, 25'i 20 ile çarptım. 500, 1500. Tamam hocam. Bu da 1500. Bu da 1500. Ama kaç gün giderlerse? 25 gün giderlerse. Tamam. 25 gün. Yazalım buraya. 25 gün. 26 gün giderlerse, mesela bu Burak 26 gün gitsin. Tamam, 26 gün giderse soruda diyor ki Burak Can'dan daha fazla gitmiş ama Can'dan da daha az ödemiş. Tamam. Burak 26 gün gitsin. 26 günde bir gün daha ekleyeceksiniz arkadaşlar. Kaç etti? 1520 etti. Yanlış olmadı değil mi arkadaşlar? Yani ben belki değerleri yazarken dur bir saniye. X'i 25 buldum. 25'ten 20'yi çarptım. 500. Evet 1500 tamam. 1520. Bu 26 gün gitti. Tamam da bu da 25 gün gitmişti hatırlarsanız. Tamam da fazla gitmiş ama az ödememiş. <laughs> Dur, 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 dur. Şimdi geldik 27 güne. 27 günde bu 1540 ödeme yapar. Bu 26 günde ne kadar ödeme yapar arkadaşlar? 1540 ödeme yapar. Evet. Eşit oldu. Yine eşit oldu. Fazla gitmiş ama eşit dedi. 28 güne hesaplayalım. Hatta biraz daha yukarı yazayım. Evet. 28 güne sıra geldi. 28 gün kalemimi alayım. 28. Tamam. 28 günde bu ne kadar ödeme yapar? Bir gün daha geleceği için 1560 ödeme yapar. Bu 27 günde ne kadar ödeme yapar? 40 lira daha eklenecek. 1580 ödeme yapacak. Aha, soru bitti. Dur, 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 dur. Bu 28 gün Burak geldi. 1560 ödeme yaptı. Bu 27 gün geldi. 1580 ödeme yaptı. Burak daha fazla geldi ama Can'dan daha az ödeme yaptı. 20 lira daha az ödeme yapmış. O zaman en az kaç gün gelmelidir Burak? Hocam 28 gün gelmelidir. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar, güzel bir soruydu değil mi? Haydi. Murat 112 testten oluşan bir soru bankasının en az 3, en fazla da 5 test çözerek 4 haftada bitirmeyi planlıyormuş. Arkadaşlar 4 hafta demek. Dur, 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 kalem yerine çizgiyi almışım. <laughs> 4 çarpı 7'den eşittir 28 gün eder. Yani 28 günde bu işi bitirmeyi planlıyor. Tamam. Diyor ki Bu 4 haftalık sürenin 10 gününde üçer tane test çözen, yani üçer tane test çözmüş. O zaman kaç test çözmüş? 10 çarpı 3'ten 30 tane test bitti. Tamam. Bu 30 testin bittiğini bize kendisi söylemiş. Şimdi toplam bizim kaç testimiz vardı? 112 testimiz vardı. 112 testten 30'u çıkartırsam kalan test sayısı 82 mi? Bu kalan test. Tamam. Şimdi zaten üçer testi zaten 10 günde bitirdiğini bize söylüyor. Yani üçer testten benim artık işim kalmadı. Bir dörder testimiz var, bir de beşer testimiz var. Tamam. 30 tane test bitmişti. Toplam kalan 82 testimiz vardı. 28 günden eğer 10 günü de çıkartırsam geriye kaldı 18 günümüz. O zaman 18 günü x'e, evet 18 eksi x yazabilirim. Var mı bir sıkıntı arkadaşlar? Yok hocam, ne sıkıntı olacak? Çarpalım 4x. Çünkü toplamda 28 günde bitiriyordu ya. 10 gününü zaten bize vermiş. 10 günü zaten biz çıkardık. O zaman geriye kaldı 18 gün. Artı 5 çarpı 18 eksi x eşittir 82 testi. Al sana 82. Soru bitti arkadaşlar. Fışt fışt yapalım. Eksi x. Çünkü eksi 5x 4x'ten topladım. Eksi x artı 90 eşittir 82'den. Buradan x neye eşittir? Hocam x 8'e eşittir. Var mı şıklarda 8? Tabii ki var. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Olay anlaşıldı mı? Mantık bu. Olay bu. Birinci satırda bize iki tane karecik vermiş. Aradaki ilişkiye 8 demiş. Aradaki ilişkiye 12 demiş. Aradaki ilişkiye 16 demiş. Şu aradaki ilişkideki x'i bizden istiyor. Arkadaşlar x'ini topladım 4. 2 katını aldım 8. X'ini topladım 6. 2 katını aldım 12. X'ini topladım 8. 2 katını aldım 16. İkisini topladım 10. 2 katını aldım 20. İkisini toplayın bana 1. 12. 2 katını alın. Hocam 24. Var mı şıklarda 24? Tabii ki var. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Güzel bir soru. Diyor ki 15 ilçe varmış bir ilin ve her pardon, temizleyeyim ya. Bir ilin 15 ilçesinde 7'şer tane marketi olan bir şirketin. Arkadaşlar toplam bizim kaç tane marketimiz var? Market sayısını bulalım. 7 ile 15'i çarpar mısınız? Hocam 105. Ala sana 105 market. Diyor ki her markette x tane kasiyer. Yani 105 çarpı x.
Artı. Diyor ki Y tane de reyon görevlisi varmış. Yani 105 tane marketimiz vardı çarpı Y. Tamam. Bu ilk baştaki bizim çalışanların sayısı. Tamam, eşittir çalışanlar. Sonra diyor ki şirket bir ilçede daha market açacakmış. Tamam, bir sorun yok. Ve market sayısı da 3 artırılacakmış. O zaman bizim kaç tane marketimiz olur? Market eşittir. Şimdi bir ilçe dediği 16. Yani bir ilçe daha eklenirse 16 ilçemiz olur. Market sayısı da hepsinde 3 arttırılacağı için artık 7 market değil de 10 marketimiz var. O zaman toplam market sayısı ne oldu arkadaşlar? 160 oldu. Diyor ki kasiyer sayısı 2 arttırılırsa o zaman toplam çalışanlarımız 160 çarpı önceden x tane kasiyerimiz vardı. X artı 2 artı. Diyor ki reyon görevlisi de 4 arttırılıyormuş. Yine 160 marketimiz yok muydu arkadaşlar? Reyon görevlisi y'ydi. Y artı 4 olur. Tamam. Diyor ki buna göre çalışan sayısındaki artış miktarı. Ha, benden bunların biri birinden farkı isteniyor. Hadi bulalım arkadaşlar. Bunu bir fışt fışt dağıtalım mı? 160x. Fışt fışt dağıttım. 160y. Önce x'ten y'yi yazdım arkadaşlar. Artı şurası 320. 160'tan 4'ün çarpımı da 640 ha. 320 640 daha 960 mı olur arkadaşlar? Evet. A benden A bunların farkını istiyor. Dur mavi kalem alayım. A buradaki çalışanlarla buradaki çalışanların, bu da bizim en son çalışanımızdı. A'daki farkı istiyor. Arkadaşlar üst tarafı eksiyle çarparsam farkını bulmuş oluruz. Kaç oldu? 160'tan 105 çıktı. 55x. Artı 55y. Artı 960. Soru bitmiştir. İşte bu sana artışı verir. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Nasıl bir soru arkadaşlar? Güzel bir soru değil mi? Haydi yola devam. Bir köprüde geçiş ücretleri farklı araç modellerine göre tablo verilmiş. Otomobilin fiyatı 10 liraymış. Kamyonetin fiyatı 13 liraymış. Kamyonda fiyatı 15 liraymış. En az birer tane geçiş yapılmış. O zaman en az birer tane geçiş yapılmışsa arkadaşlar buradan bir geçiş yaptıralım 10 lira. Buradan bir geçiş yaptıralım 13 lira. Evet, hepsinden birer tane bir defa bir geçiş yaptıralım arkadaşlar. Bu 13 lira. Bundan da bir geçiş yaptıralım 15 lira. Hepsini topladık kaç oldu arkadaşlar? 38 lira. 38 liralık geçiş yaparsam bu 38 lira. Geriye kaç liralık geçişimiz kaldı? 30 liralık geçişimiz kaldı. 30 liralık geçişi nasıl yapabiliriz? Tamam, birer tane geçiş yaptım. Şuna çarpı 1 dedim. Şuna çarpı 1 dedim. Şuna çarpı 1 dedim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bundan 3 tane yapabilirim ki 30 liraya tamamlayayım. Ya da bundan 2 tane yapabilirim. Değil mi? Ya bu ya bu. Geriye kalan 30 lirayı benim, çünkü arkadaşlar toplam 68 lira eleman Ücret toplamış. Tamam da birer tane geçiş yapılırsa 38 çıkardım geriye 30 lira kaldı. Tamam da 10 lira, 13 lira ve 15 liralıkları nasıl geçirtirseniz 30 lira elde edersiniz. Ya otomobilden 3 tane geçiş yaptırırım 30 lira ya da kamyonetten 2 tane geçiş yaptırırım. Olur sana 30 lira. Soruda diyor ki köprüden otomobil sayısı kamyonet ve kamyondan daha fazla olduğuna göre. Ha, o zaman demek ki otomobilden 3 tane geçiş yaptıracağım. Bitti. <laughs> Buna göre toplam geçiş sayısı kaçtır diyor. Daha önceden 3'er tane geçiş yapmıştım. Yani 1, 1, 1, 3. Bir de otomobilden 3 tane geçiş yaparsak 3 artı 3'ten cevap ne olur? Hocam cevap 6 olur. Var mı şıklarda 6? Bakıyoruz. Var mı şıklarda 6? Tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Güzel bir soru değil mi? Haydi yola devam. Salı gününden sonra 50 tane. Arkadaşlar soru şöyle diyor. Bir otomobil bayisinde bir haftanın günlerine göre satılan araç sayıları için aşağıdakiler bilinmekte. Diyor ki salı gününden sonra, oğlum salı gününden sonra hangi günler var? Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Belki de pazar günü tatildir. Bilmiyorum ama sonuçta salı günden sonra dediği yani şunun hepsi arkadaşlar 50'ymiş. Tamam 50 yazalım. Çarşamba gününden sonra x tane. Oğlum çarşamba gününden sonra yani perşembe ve sonrası bu x tane. O zaman salı gününe ne kalır? Çarşamba gününe ne kalır? 50 eksi x. Al sana 50 eksi x. Tamam 50 eksi x dedim çarşambaya. Perşembe günden sonra yani cuma ve cumadan sonra 20 tane satış mı yapılmış? Al sana 20. O zaman bu perşembeye kaç kalır? X eksi 20 kalır. Çünkü perşembeden sonra x'ti ya. Cuma'dan sonra da 20. O zaman perşembe günün kendisi x eksi 20'dir. Bitti. Şimdi sorumu okuyorum. Çarşamba günü satılan araç sayısı yani 50 eksi x. Perşembe günü satılan araç sayısının iki katı olduğuna göre yani x eksi 20'nin iki katı imiş. Soru bitti. Hadi fışt fışt yapalım. 2x eksi x'i bu tarafa attım. 3x mi oldu arkadaşlar? Şurası eksi 40 bu tarafa artı 40'tan 90 oldu. X'i kaç buldum? X'i 30 buldum. Soru benden ne istiyor? Çarşamba günü kaç araç satılmıştır? Çarşamba günü 50 eksi x araç satılmamış mıydı? Sen x'i 30 bulursan sonuç kaç olur? Hocam 20 olur. Ceyhan doğru cevaptır. Soru bitmiştir.
Güzel bir soru. Gerçekten <laughs> güzel bir soru. Bir fırında yapılan poğaça ve börekler için kullanılan malzeme miktarları bize verilmiş. Tamam. Fırında çalışan bir ustanın elinde un ve peynir miktarları 1 kilograma 1 bölü 2 kilogrammış. Dur, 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 dur. Bir unumuz var anladığım kadarıyla. Bir de peynirimiz var. Tamam. Pey diyelim, yani peynir. Bu 1000 grammış. Evet öyle diyor, 1 kilogram. Peynir de 1 bölü 2 kilogram, yani 500 gram. Tamam. Bunlar elimizde olanlar. Tamam, bunlar elde olanlar. Diyor ki fırında bir poğaça iki börek birlikte bir keseye konularak satılıyormuş. Şimdi geldik satışımıza. Satış için arkadaşlar neye ihtiyaç var? Bir poğaça, öyle diyor. İki tane de börek. Nasıl yapalım? Denklemini kurmam lazım. Satış için un diyelim arkadaşlar. Dur, kalemimizi alalım. Un diyelim ve börek diyelim. Un diyelim ve peynir diyelim. Bakalım satışlarda ne kadar un ve peynirim gidecek, onu merak ettim. Bu da peynir olsun. Tamam. Şeklimizi alalım. Şöyle çizgiler çizelim. Tamam. Aa. Tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Kalemimi yine kırmızı yapalım. Bir de arkadaşlar un peynir. Bir poğaçada ne kadar un gider onu hesaplayacağız. Bir poğaça, bir de iki tane de börek. Tamam. Şimdi. Bir poğaça için ne kadar un gidiyor? Yanlış olmadı değil mi? Yani denklemi yanlış kurmadı. İnşallah yanlış kurmadım. Tamam. <laughs> Yani arkadaşlar yani güzel bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Adam akıllı dinleyin. Şimdi en baştan itibaren bir daha anlatıyorum. Elinde un ve peynir miktarları bize verilmiş. 1 kilograma 1 bölü 2 kilogram. Yani 1000 grama 500 gram. Yani 1000 gram unumuz var. 500 gram da peynirimiz var. Ama satışlarda bir poğaça iki börek olarak satıyoruz. Yani bir kaseye, keseye bir tane poğaça, iki tane börek olacak şekilde koyuyoruz ve satıyoruz. Diyor ki verilen malzemelerde en çok kaç tane kese hazırlanabilir diyor. Bizden bunu istiyor. Bir poğaçada, poğaçaya bakalım. Kaç gram un lazım arkadaşlar? 60 gram. İki tane değil mi? 60 gram. Evet 60 gram. Buraya 60 yazalım. İki tane börek için Ne kadar un lazım? İki tane börek için o da 60 gram. Toplamı kaç oldu? 120 gram. Tamam, 120 gramı yazdım. Bu da bizim toplam. Ha, burada böyle bir toplam yazalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi geldik peynire. Peynirde bir poğaçaya ne kadar peynir gider? 30 gram. İki tane böreğe kaç peynir gider? 40 gram. Evet, altına yazalım isterseniz. Peynir de 30 grama 40 gram. Toplamda kaç gram oldu? 70 gram. Var mı buraya kadar bir sıkıntımız arkadaşlar? Hocam ne sıkıntı olacak? Tamam, 70 gram. Gözüküyor değil mi? Evet, gözüküyor. Aziz Allah, ezan da okunuyor. Diyor ki kaç tane kase hazırlanmalıdır en fazla? Arkadaşlar 7'dir işte. 7 kase hazırlarsak 490 gram peynir. Zaten 500 gramımız vardı. 7 kase hazırlarsam bu da 840 olur. Evet, sağlıyor. 8 hazırlanabilir mi? Oğlum 8'den peynirin gramajını bir çarpın 560 oluyor. 560 gram bizim peynirimiz yok ki. Olay anlaşıldı mı? Cevap tabii ki Denizli'dir. Soru bitmiştir. 4 katı yük taşıyabilen, biri diğerinin 4 katı yük taşıyabilen iki aracımız varmış. Tamam, birinci araç diyelim. İkinci araç diyelim. Biri diğerinin 4 katı. Yani birisi x yük taşıyorsa diğeri 4x yük taşıyormuş. Haberiniz olsun. Toplam kaç yük taşındı? Toplam 5x yük taşındı. Yani 5'in katı. Diyor ki bu kütleler bir tanesi araçlara yüklenmemiştir. Tamam, yüklenmesin, sıkıntı değil. Ve altını çizerek gidelim. Yüklenmeyen kolinin kilogram cinsinden kütlesinin rakamlar toplamı nedir diyor. Tamam, şimdi ben toplamın 5'in katı olduğunu biliyor muyum arkadaşlar? Şimdi izleyin beni. 33, 47 daha 5'in katı. Değil mi? Evet hocam. 68, 92 daha 5'in katı. Evet hocam. 73'ten 87'nin de toplam 5'in katı. Tamam. Hepsi de 5'in katını veriyor. O zaman yani 96 bu işin içine girmedi. O zaman demek adam 96'yı taşımadı. Yani 96'yı almadığı sürece bir sıkıntı yok. İşte toplam 5'in katı oldu. 96 rakamlar toplamı neye eşittir arkadaşlar? 15'e eşittir. Soru bitmiştir. Amacımız 5'in katlarını bir köşeye ayırıp geriye kalanı bulmak. Buldum, 96 çıktı. Tamam.